Konjonktivit nedir? Konjonktivit gözümüzün en üst tarafını, yüzeyi saran, dokuyu kaplayan dokudur. Çok ince bir tabakadır. Damardan çok zengindir normalde. Konjonktivit de bu dokunun iltihaplanmasıdır. Sebepleri arasında en sık gördüklerimiz mikrobik sebepler, yani bakteriye veya viral sebeplere bağlı olanlar veya alerjik konjonktivitler de olabilir. Bu dönemde son 1-2 ayda özellikle üst solunum yolu enfeksiyonlarını çok sık görüyoruz. Çocuklarda, özellikle okula giden çocuklarda, çocuklu ailelerde uzuyor, bulaşıyor, kişiden kişiye bulaşıyor. O yüzden belirtilerini bilmekte fayda var. Konjonktivitin belirtileri nedir, nasıl dikkat etmemiz, neye dikkat etmemiz gerekir dersek, gözde kızarıklık, tek gözde olabilir. Belli bölgeden başlayabilir, gözün bütününe yayılabilir. İki gözde olabilir, iki göze bulaşabiliyor, birlikte görülebilir. Bir gözde daha fazla, diğer gözde daha az bulgular olabilir. Çapaklanma şeklinde sabah kalktığımızda gözün pınarında küçük çapaklanmalar, eğer sarı, yeşilimtırak renklerde bize bakteriyi düşündürür. Yapışık uyanabilir çocuklar ya da kişiler, hastalar bunu ifade ediyor. Göze kalktım, yapışıktı, iyice doluydu gibi. Buna dikkat etmek lazım. Viral sebepler genelde sulanma tarzında, akıntı, sulu göz, böyle sulu sulu dolu dolu, kapaklar şiş bir şekilde başvuruyor. İlk belirtiler böyle ve o akan sıvıyla aslında bulaşıcılığı da yayılıyor. Ona dikkat etmek lazım. Yine gözde ağrı, batma, rahatsızlık hissi, yanma gibi, göz kapaklarında şişme, gözün kapanması, kapağın düşmesi gibi bulgular olduğunda dikkat etmeliyiz. Alerjik konjonktivitlerde daha sık yine sulanma, kızarıklık ama kaşıntı da ön planda çıkabiliyor. Eğer özellikle eşlik eden bir üst solunum yolu enfeksiyonu, burunda tıkanıklık varsa biz tabii yine mikrobik sebepleri düşünmekte fayda var. Bunlara dikkat etmek lazım.